Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ızgara kanattan güzel bir menü hazırlayacağım. Ee, şöyle ızgara kanatlardan bir paket almıştım. Ee, çok kolay, çok pratik, yapımı da kolay. Özellikle böyle öğrenciler e, çok pratik, kolay yapacak. Bizler, sizlerin de böyle evde yemeğiniz yoksa hemen böyle marketten alıp şipşak yapabilirsiniz. Bunun için gereken malzemelerimiz e, bir tatlı kaşığı tuzumuz, biraz pul biberimiz, biraz köri, karabiber, bütün baharatlarımızı, tuzumuzu vesaire şu şekilde döküp karıştıracağım. Üstünü streçleyip biraz buzdolabına kaldıracağım. Benim çünkü zamanım var ama hemen de karıştırıp direkt tavaya dizebileceğiz. Aşamalarla birlikte olacağız bu şekilde. Ve arkadaşlar olmazsa olmaz tabii ki sarımsak. Ee, tabii ki tercih meselesi, koymayabilirsiniz de. Ama çok yakışıyor. Hem sağlık açısından da çok güzel. Kesinlikle tüketmemiz gerekiyor. Hele şu süreçte, şu zamanda. O yüzden e, bence koyun derim. Evet arkadaşlar, bekleyen tavuklarımız güzelce şöyle demlendiler. Şöyle tenceremize diziyorum veya tavada olabilir. Kapağını kapatıp sulanacak ve kendi suyuyla kızaracak. Evet, kanatlarımız kendi suyuyla hem piştiler hem kızardılar. Hiç yağ eklemedim. Yani biraz suyunu çektikten sonra yağ ekleyebilirsiniz. Ee, tamamen size bağlı ama bence gerek yok. Şöyle göstereyim. İçi de pişti. Vallahi tavsiye ederim. Hem pratik hem kolay. Mis gibi oldu. Pilavın yanında yerini alsın bakalım.